Abi manita onu aldattığımı düşünüyor, ne yapabilirim? Öyle düşünüyorsa aldat. Boşa gitmesin.
Merhaba, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Yapay zekayı icat ettim. Dünyayı değiştirecek bu.
Bak buna da bak bir.
İlk gösterdiğin daha iyiydi.
Ha?
Hemen önündeki.
Tamam, bunu aldım.
Bu kahvenin de bu tadı bir garip ya. Kahve tadı yok gibi içinde.
E tamam, boşanalım o zaman ya. Ne istiyorsun?
Otur şuraya. Sen şuraya otur, ben şuraya otur. Sen böyle otur, ben otur.
Aşığım senin şu gözlerine.